Please don't try to find me through my dealer. He won't pick up his phone. Please don't try my father either. He ain't been home for years. I know I'm no spirit seeker. I can't sleep through the tears. I get lost in the ether.
I check it, I rack it, I turn it around.
I gave you all my money, gave you all my money, gave you all my money, gave you all my money. I don't wanna live. I don't wanna give you nothing, 'cause you never give me nothing back. Why can't you be good for something? Not one shirt off your back. Why can't you be good for something? Not one shirt. Please don't try to find me through my dealer. He won't pick up his phone. Please don't try my doctor either. He won't take any call.
Hüzünler başıma vurdu yine. Sevginin çıkmaz yollarında, senin dolaylarında. Sana dair hasretim yüzyıllardan kalma. Aklımı kaçırıyorum bu cinnet akşamlarında. Orada her kiminleysen, belki sevgilinleysen, söyle kumralım için sızlamaz mı? Bilmem hatırlarsın.
Kanka bana gel.
İkindi güneşi güzeli sadece sana geliyor. Fotoğraf da çek.
Sen şu güneşi alsana kendine göre.
Evet doğru.
Işığı çok tatlı değil mi?
Kanka çok güzel.
Değil mi?
Acilen bana da bundan.
Çok güzel.
Acilen. Gidiyoruz Güney Kampüs'e. Kanka şapkadır.
Gözlerim ne renkti? Söyle kumralım benim adım neydi? Orada her kiminleysen, belki sevgilinleysen, söyle kumralım için sızlamaz mı? Bilmem hatırlar mısın? Gözlerim ne renkti? Söyle kumralım benim adım neydi?
When the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand, stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Stand by me, stand by me. If the sky that we look upon should tumble and fall, and the mountain should tremble to the sea, I won't cry, I won't cry, no, I won't shed a tear. Just as long as you stand, stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Stand by me, stand by me. So darling, darling, by me, oh, stand by me, stand by me.
Bir yol var, bir yol, bir tek doğrum bildim. Bize giden benimle geldin. Neden niye diye sorma, zaten ben hep senleydim. Hadi gel bana, hadi yol benim. Sen benimsin, neden bu kadar güzelsin? Taktım aklımı sana ben, sen çok özelsin. Sen benimsin, neden bu kadar güzelsin? Taktım aklımı sana ben, sen çok özelsin.
Karnesi var.
Evet. Aa, video mu?
Yes.
Mukayyet neden? Bilmiyor musun? Sarayım mı okuyordum ki?
Salak yani bak böyle hani.
Gül hatırlat bana, olsun evim bedenim. Yanımdan.
Kayıt. Kanka iPhone on altıda şuradan yapıyorsun onu, gördünüz mü?
Ne?
Ekranı böyle yaklaşmak için şurada bir şey var. Evet, zoom falan var. İyice bokunu çıkarttılar bu arada. Yemin ederim.
Çok havalı bir
Hayır, havalı falan değil artık.
Alamayınca benim şeyler.
<laughs>
Çok kötü ya.
Kanka. Burcu kime bakıyorsun?
Nokia yeni telefon çıkartırsa biz de onu alacağız.
<laughs>
Sony Ericsson.
Kanka var ya yurt dışına bir telefon alınca şey oluyormuş.
Nokia hala çıkarıyor mu kanka?
Onun burada gelip kayıt ettirmenin ücreti yirmi bin liraymış.
Evet.
Ne, neymiş?
Öyle.
Duymadım.
Buraya kayıt ettirmenin ücreti.
Ay pardon aşkım. Kanka yurt dışından ucuz alıyorum ya. Buraya geliyorum, bir de onu kaydettirme ücreti. Ama her türlü buradakinden ucuza geliyor, biliyor musun? İnsanlar öyle.
Evet.
Kanka telepati oyunu oynayalım. Size kelime vereceğim, aynı anda söyleyin, tamam mı?
Tamam.
Ama şu an çekiyor mu bu? Çekiyor herhalde, neyse.
Bak.
Ama çekiyor.
Kanka çekiyor bak işte bak. Söyle.
dört yirmi dokuz ne?
Dakika, dört dakika boyunca konuşmadık ama.
Bakayım.
Şu dört yirmi dokuz.
Çekebileceğim max süre.
Tamam.
Soldaki de çek.
Tamam. Ee, köprü. bir, iki, üç.
Deniz.
Boğaziçi.
Hayır.
Ya.
<laughs>
Ama yaklaştık.
Deniz ya.
Yani Boğaziçi Köprüsü, anladın mı?
Ha, ben de okudum.
Ama sonuçta denizdi.
Tamam.
Değil mi? Denizde ama. Söyle.
Ee, güney. bir, iki, üç.
Kampüs.
Yani.
Tamam, bir oyun bitti. <laughs> Tamam. Dur, kelime bulmaya çalışıyorum.
Tamam.
Benim yanlış şey. Köprü, kampüs. <laughs> Çok yaratıcıyım.
O sırada sağımız.
<laughs> Kanka.
Kanka köprüyü de çek hadi.
Çikolata. bir, iki, üç.
Ay, Türk çikolatası hiçbir şey çağrıştırmadı bana.
Söyledim.
Nasıl çağrıştırmaz ya? Kanka tamam.
Bir daha.
Baharat. bir, iki, üç.
Kara, karabiber.
Hardal demeniz lazımdı ya.
Hayır.
Özellikle senin hardal demen lazım.
Neye baksan
Orta kantin tiramisu.
Orta kantin evet.
İlk defa yiyoruz.
Fakir kebabı.
<laughs>
Hmm.
Güzel bu arada.
Kanka ev yapımı olduğu belli.
Kanka güzel.
Bizim o gün yediğimiz iğrenç A yüz bir tiramisusuydu.
Bizim
Sizin o gün yediğiniz çok kötüydü.
Bu ev yapımı.
Çok kötüydü.
Bu belli.
Sabancı'nınki ne var ya, yani basar direkt. Kanka güzel tadı var yani.
Arkadaşlar, abi şu okulun güzelliği şaka mı?
Tadı var evet.
Sadece üzerindeki kahve bana çok yoğun geliyor.
Güzel.
Hep öyle.
O hep öyle.
Tiramisu'nun olayı bu zaten.
Kanka böylelikle kahve almamıza gerek kalmıyor.
Onunla iyiymiş oluyoruz.
Öğrencilik.
<laughs>
Anladın mı?
Öyle.
Keyif bizi kabul ederse belki kahve de alabiliriz bunun yanında.
Aa bu arada şey, geleceğe mesaj.
Hı.
Geçeceğiz mi sizce mülakatı?
Ben mülakatı geçeriz de şey derler kanka, kontenjandan dolayı reddedildiniz derler.
Hı hı hı, aynen.
Çünkü elli kişi, anladın mı hani?
Ya da en yüksek puan alanı falan yaparlar.
Yoksa seni almasın beni al. Kim alacak aşkım, anladın mı hani?
Değil mi?
Oğlum biz Boğaziçi'liyiz.
Kimi alıyorlar acaba?
Pardon da.
Abi o şey bana gelip duruyor bu arada sürekli.
Bana bana da geliyor. Aa, Yusuf orada.
Şu an oha Boğaziçi'nde.
İşte şu an neyin hayalini kuruyorum biliyor musun?
Ha.
Neyse.
Kapatıyorum. Kapatayım mı?
Kapat kanka.
ettim, evde yere kustum, binaların üstü benle aynı yaşta, yaralarım yeni değil canım, artık acımıyor, hepsi benim hazinem.
Bir şey söyleyeceğim. Dur.
Sihirbazın biri beni yok etmiş olabilir mi alkışların sesinden? Duyulmaz oldu belki yazdığım bu şarkı, kaybolan her şeyle başlamıştı.
Yapalım.
Vazgeçmedim kabuslar görmekten, yerle birim yerle bir beklediğim gibiyim.
Okey.
Madem sahile vuracaktım, oltalardan niye kaçtım?